Evet evet arkadaşlar, bugün kötü yorumlarda Baturay ile kapışma çekiyoruz. Baturay ile kötü yorumlarımızı kapıştıracağız. Hazır mısın Baturay? En çok en çok amına koyacak kazanacak mı?
Çok hazırım. Kazanacak. Kazanmak istemiyorum.
Şimdi sıra sıra yorumlarımızı koyacağız. Bakalım hangisi daha, kiminki daha iyi, onu seçeceksiniz ve yorumlara yazarsınız. Başlıyoruz Baturay, hazır mısın? Abi daşlarına dokunsam güler misin? <laughs> Bu ne amına koyayım?
Dokunmasına gerek kalmadı.
<laughs>
Adam bot yüklüyor. otuz dakika önce beş yüz on iki bin aboneydi. Şimdi bakın beş yüz on iki bin iki yüz elli. Yapacağın işe sıçam.
Gelemez. Saçmalık, imkansız. Beyin seviyesi sıfır sıfır sıfır.
Ama bu puanı sana veriyorum.
Şimdi ben şey videomda <laughs> kendim hakkında otuz tane özellik yazdım, tamam mı? Çocuk yazmış. bir. Velet gibi davranan aptal bir orospu çocuğudur.
Tövbe tövbe.
iki. Velet gibi <laughs> velet gibi davranan aptal bir orospu çocuğudur. üç. Velet gibi davranan aptal bir orospu çocuğudur. dört. Velet gibi davranan aptal bir orospu çocuğudur. Sonra otuza kadar yazmış. Velet gibi davranan aptal bir orospu çocuğudur. Bonus ve komik değildir.
Ha şimdi bu çok üzücü ama, tamam mı? Hazırlıklı ol. Beyin yoksunu. Yardım muhtaç yani. Yardıma muhtaç. Enes'ten özenti üç. Abi üzülüyorum, gerçekten üzülüyorum. Ne yaşıyorlar yani hayatlarında, nasıl bir zorluklarla atlatıyorlar da geliyorlar böyle.
Adına nasıl ndng koyarsın?
Kan- kanalın ismini bile çalmış üç.
Hayır, her şey anlarım. Ölç ne amına koyayım? Ölç.
İlk defa yazmış.
Sana bu puanı veriyorum. Ölç. <laughs> Sırf ölç için. Orospu ensi, sen götsün, kaybettin. Kaybettin.
E, teşekkür et kanka.
Eyvallah. <laughs>
<laughs> Kaybettiğini fark etmemişsindir büyük ihtimalle.
Ensi ne amına koyayım? Ensi yanlış.
Like atan oç za. <laughs> Aldığım like'ları azaltmaya çalışmış götü olanı.
Like atın açılın. Like atmayın pezevenkler.
Dislike atan cin çarpsın.
Like atmayan o za. <laughs> Yüzünü sikerim. Adamlar benim yüzümü sikmek istiyor. Yüzümü siktirerek götüm de olabilirdi. Neden? Neden yüzüm? Diyor. Hangi noktasını sikeceksin?
Burun delikleri.
beş tane noktası var. <laughs> Ay ya, çıldırtacağım ya.
Kanka şimdi bu, bu yorum sana geliyor benim kanalımdan. Sana bayağı sinirlenmiş.
<laughs>
Enes malı aptal ayı, herkes onu sikmeli. No, Noel dayı şarkısından esinlenmiş kanka.
Malı aptal ayı herkes onu sikmeli. Sonunda kahveyi yapamamışsın kardeş. Enes malı aptal ayı, sen de yemişsin kafayı. Neydi onun?
Noel dayı aptal ayı, sen de yemişsin kafayı.
Noel dayı izleyeceksin. Baktıkça böyle böyle kendimi sikesim geliyor, anladın mı? Onlar, onlardan gelmesin. Ben böyle kendimi sikeyim de görmeyeyim böyle şeyleri ya. <laughs> Günlük en az on tane kötü yorum geliyor ya. Çıldırıyorum ya, çıldırıyorum ya. Benim hayatımı karartmaya, alttan vurmaya çalışmış. Başlıyorum. Enes bir yarrak olamayacaksın. İleride iş hayatında açlığında yaşayacaksın. Orospu evladı, bebelere eğlendir. Şaklabandan palyaçodan farkın yok amına oğlum. <laughs> Benden nefreti bırak, ölmemi istiyor. Açlık sınırında yaşayayım falan istiyor.
Bak gerçekten sıkıntılı, bak sıkıntılı, vallahi sıkıntılı yani. Bir hayatında bir şey yanlış gidiyor.
Neden bir insan açlık sınırında yaşasın?
Adam seni tanımıyor bile, açlıktan ölmeni istiyor, bak sıkıntısı var.
Bir de gelecekte iş bulamayacakmışım. Nereden biliyorsun? Geri zekalı, benim notlarım güzel. <laughs> Çıldırma beni.
Götüray.
Götüray, götüray. <laughs> Götray.
Dört tane de like almış.
<laughs> Götray.
Götü de büyük yazmış.
Kanka ama abi büyük vallahi büyük. <laughs> Ben de inceledim, büyük yani popon. Leylek gibi popon var yani. Böyle böyle iniyor kardeş.
Poposu nasıl oluyor oğlum?
Kanka bak leyleklerin hani var ya, dümdüz geliyorlar vücutları. Yarım yuvarlak gibi.
Po Popomuz olmasın mı kardeş?
Aşağı doğru küçülüyor öyle. Götray. Sol Götray.
<laughs> Götü Ü yalnız yanlış yazmış.
Enes bot değilse eğer bu Türkiye, bu Türk gençliği için daha kötü beyler.
<laughs>
<laughs> O adam sikmiş beni, bildiğin sikmiş.
Bu güzelmiş. Hoşuma gitti bu.
Allah adam adam iyi koymuş, hakkını vermek lazım.
<laughs>
Bu bu beyin bu beyin Türk gençliği için en ideal şey. Bunu alın. Bu çocuğu alın.
Milletçe alkışlıyoruz.
Bunu millet <laughs> çalıştırıyoruz.
Siyaset yapma üç.
Neden böyle insanlar bir araya gelip toplanıp bir şey kurmuyor böyle? Bir ulus, ülke falan.
Gerizekalı topluluğu.
Mallardan oluşan böyle.
Avel kabilesi. Bayrak yapsınlar kendilerine bir de.
Haber kabilesi. Bak bak cidden kötü yorum diye eklemedim. Sırf örnek olsun diye ekledim bunu. Tamam geliyor. Abi açıkçası ben seni sevmiyorum ama küfür de etmiyorum. Çünkü o kadar kötü değilsin. İyisin ama ben sana bir ısınamadım. Bak bak.
No, normal bir insan işte.
Ne normal bir insan böyle olması gerekiyor.
Evet. Sevmiyorsun.
Götten yazmaya ne gerek var? <laughs> Seviyeli bir şekilde belli etmiş. Aa böyle görüyorum yorumların altında. Diyorum iyi güzel eleştiri yapmış. Teşekkür ederim diyorum. Ama küfür edenlerin ben amına koyayım.
Kanka şimdi ben saçma sapan aptal oyunlara aptal oyun diyorum, biliyorsun değil mi?
<laughs> Evet.
Şimdi bir tanesi çok sinirlenmiş buna. Aptal oyunla orospu adamlar <laughs> emek vermiş.
<laughs> Helal olsun kardeş.
Sanki kendi hazırlamış. Sana ne lan? Sana ne aptal oyun amına koyayım. Bebeği hayatta tutmaya çalışıyorsun. Bebek bir pil yiyor, aptal bir oyun. Fırına sokuyorsun bebeği, pişiriyorsun yani.
Orospu emek var onda. Nasıl aptal oyun dersin?
Geri zekalı ya.
Abi şımarık boksun. Bak abi yani saygılı ama şımarık bir bok olduğumu düşünüyor.
<laughs>
<laughs>
Yaş, yaşı o kadar küçük ki abi demeden de şey yapıyor. Utanıyor, yazamayacak yani.
Laf koymak istiyor bir yerden, böyle gaza gelmiş biri demiş. Vur ona demiş.
Hem geçiriyor hem seviyor.
Abi şımarık bir boksun ama. Abisin ama boksun yani.
<laughs> Bu en son attığım Happy Wheels'e gelmiş. Amına kodum ne kar gibi ciyaklıyor.
<laughs> Kardeşim bir şey atlıyorsun bak.
Birazcık fazla heyecanlanmışım galiba videoda.
Niye ciyaklıyorsun kardeşim?
Sinirlenmiş.
Sana ne lan yarrak?
Abiler sana ne oğlum?
Dur önce sana sonra ona gömdüm. Kendisi değil. Bir abisinin sözünü iletmiş burada. Abim sana göt diyor. <laughs>
Bak aynen bak, hikayeyi şu anda kafamda kurdum. Şimdi çocuk bilgisayarın başına geçiyor, tamam mı? YouTube'a giriyor. Sen çıkıyorsun, açıyor, izliyor. Arkadan abisi geliyor. Göt lan bu diyor. Çocuk küfürü içinde tutmak istemiyor ve sana bildiriyor.
Abim sana göt dedi. Git gel de onu. En azından çocuk iyi. Bence buradaki çocuk iyi. Abisinin kötü olduğunu söylüyor. Diyoruz abisinin bana göt dediğini etmiş. Teşekkür ederim.
Evet, alkışlıyoruz.
Siyaset yapma için. <laughs>
Salak, mal, aptal, ebeni sikeyim, çok malsın. O kadar komiksin ki komiksin, mal, aptal, salak. Parantez içinde. Kötü kötü atılan yorumlar serisine girmek için küfür ettim.
Falan.
<laughs> <laughs> Geri zekalı.
<laughs> Girdi, tebrik ediyoruz.
<laughs> Al.
Tebrik ediyorum girdi salak.
Al buyur.
Aa, beyinsizliğini kutluyoruz. Şu an mutlu musun? Cidden merak ediyorum. Mutlu musun? Salak olduğunu kutluyoruz şu anda.
Avel ya.
Toplandık Baturay'la birlikte oturduk ve diyoruz ki bu çocuk salak. Biz bunu kutluyoruz.
Ne ismin var ne profil fotoğrafın var yani.
Fena ama fena bu.
Sonuncu mu?
Bildiğin girmiş yani. Hayalleri yıkılmış herhalde. Benimle ilgili çok hayalleri varmış, yıkılmış. O sizi sikinize almıyor. Amına kodum veletleri. Bir video bir milyonu geçti diyor. Amına kodumun orospusu. Videonun ismine bak. Portal mod G T A beş. Minecraft mod G T A beş. Türkçe ile alakası var mı? İzlenme için götünü siktirir. Yarrağına kadar değilsiniz. Siz de yalvarmaya devam edin. Enes abi G T A beş çek diye. <laughs> Salak! Portalın nasıl bir Türkçesi olabilir?
Portal, portal.
Portalın nasıl bir Türkçesi olabilir? Minecraft mod G T A beş. Ne Türkçesi? Salak! Yarrağına kadar değilsiniz.
Ha yarrağına kadar değilsiniz ne demek?
<laughs> Yarrağına kadar değilsiniz.
Zaten olmasın kimse yani. <laughs> Neden yani?
Zaten olmaması lazım zaten. Yorumunu bilim adamları olarak çözmeye çalışıyoruz. Çıldıracağım ya, çıldıracağım. Gençler yazmayın. Niye böyle salak yorum yapıyorsunuz? Bak size örneği gösterdim. Kötü yorum yapacaksınız. Böyle yapmanız daha mantıklı.
O şey o nasıl de, yapıcı eleştiri.
Hani niye sevmiyorsun bunu yaz. Salak salak yorumlara ne gerek var?
Şimdi bir tane daha en nefret ettiğim tipten bak. Bak bir sayfada üç tane kötü yorum buldum. Çok üzdü vallahi bak. Hatta dörtmüş lan dörtmüş bak bir tane daha buldum. <laughs> Başlıyorum tamam mı? Suratına sokam özenti seni yarram sever amık gerizekalısı. Allah'ın malı Enes Batur'dan özenmiş siktiğimin malı. Abi sen Enes değilsin özentisin. Ezan okunuyor göt küfür etme.
<laughs> Hala özenti diyorlar ya.
Yıllardır beyinsiz yaşamışlar ya.
Ba- başta niye nedene geziyorsun kardeşim?
Kanka kusura, kusura bakma özendim biraz ya. Çok hoşuma gitti ya deney. Dedim ben de başına koyayım bir tane. Favorim yalnız bak favorim sen Enes değilsin özentisin diyen. Bu bugün gözüm açıldı. Bugün fark ettim ki ben Enes değilim.
Neyse arkadaşlar, umarım kötü yorumları beğenmişsinizdir. Daha fazla bunun gibi kötü yorum istiyorsanız aşağıdan videoyu mutlaka beğenmeyi unutmayın ve sağ butonuna basarak kanala abone olabilirsiniz. Hepinizi seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Batuhan'ın kötü yorumlar videosunu izlemediyseniz de onu izlemeyi unutmayın. Aşağıdaki linkleri bulabilirsiniz. Hepinizi seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.
Hoşça kalın.
Görüşmek üzere. Bay bay. Böyle olamaz. Bu ne? Bu ne? Çok sıkıcı abi. Böyle bir şey olabilir mi? De- devam et. Adam üçlü combo yapmış. Bot, bitch, göt. Sana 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 çok mantıklı bir şekilde yaklaşacağım. Bence küfretmekte haksızsın ve ben bot değilim. Anladın mı? Şimdi ben sana göt desem, sana pis desem iyi mi olacak? İyi mi olacak? Hayır olmayacak. O yüzden sana diyorum ki arkadaşım niye küfür ediyorsun? Ben sana küfür ettim mi? Sen kendine küfür edilmesini ister miydin? İster miydin? Geri zekalı. Ama aa. Kusura bakma. Çok çok sinirlendim, özür dilerim. Ama aa. Gidin adam gibi en başından en sonuna kadar araştırmanızı yapın. En küçük minnacık bir şey bulursanız ben kanalı onu bana gösterin. Ben kanalı alanına bırakayım. Ama öyle bir şey olamaz çünkü böyle bir şey yok. Böyle de iddialıyım. Gelin bu kadar çok iddiası olan varken birisi koysun bana, al al kardeşim amına kodumun çocuğu desin, hatta küfretsin bana. Sen böyle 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 bot atmışsın, al bu da kanıtım desin. Ben orada zaten kanalı kapatayım, gözünün önünde video çekeyim. Ama öyle bir şey olmadığı için anlamıyorlar artık, anlamıyorlar. Ne yapmam lazım? Kamera buğulandı.
üç. Buna da bok yollayın. Hissediyorum böyle şey, orada kutu, kutular geliyor ya, içinde bir tanesinin bok çıkacak. O kokuyu ben içime çekeceğim, hissediyorum. Ve sen amacına ereceksin. Senin evine bok yollayacağım. Bana adresini ver lütfen. Sıçıp kargolayıp sana yollayacağım. Verirsen sana gerçekten söz veriyorum. Adresini bana özelden at. Sana sıçıp kargoda bok yollayacağım. Bakalım nasıl bir şeymiş. dört. Bir de YouTube'da yeni yeni başlayan bir gerizekalı akımı var. Bilin bakalım ne? Kanalıma abone olun veya abone olana abone olurum. Yeni videom yayında izleyin.